you İyi misin? Ne oldu? Bilmem. Size sormalı. Anneme, Tolga'ya, babama, sana. Benim. Sakin ol istersen içeri gel konuş. İstemiyorum. Sakin falan olmak istemiyorum. Niye sakladın benden? Pelin, neyi sakladım bak? Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Tolga'yı başka bir kadınla görmüşsün. yapmışsın. Niye söylemedin bana? Bak söylemeyi düşünmüştüm ama inan fırsatım olmadı. Dalga geçecek fırsatın oldu ama değil mi? O gece bile bile hakkında konuşturdun beni. Ben sana o gece Tolga ile beraber olduğumu söylediğim zaman sen bana içten içe gülüyordun değil mi? Hayır benim ben. Bırak beni. Dalga geçiyorsun, gülüyorsun bana. Böyle bir intikam alıyorsun benden. Bak öyle bir şey yok. Pelin lütfen sakin olur musun? Olmayacağım sakin falan olmayacağım. Yazıklar olsun sana. Böyle çok dürüst çok iyi bir adam gibi görünüyorsun ama değilsin. Fırsatını bulunca sen de herkes gibi kötü oluyorsun işte. Pelin nereye? Senin gibi arkamdan oyun oynayan herkese hesap sormaya. Pelin! Pelin! Beni bir dinler misin? Dinlemeyeceğim, bırak beni! Bu halde bir yere gidemezsin. Niye? Sevdikleri tarafından kandırılmış, arkasından iş çevrilmiş kadınlar araba kullanamazlar diye bir kanun mu var? Hayır. Asla laf dinlemeyen, kendi burnunun dikine giden kadınlar... Araba kullanamaz diye bir kanun var. Nerede yazıyormuş o kanun? Şimdi ben yazdım. Bu yaptığına zorbalık denir. Hayır küçük hanım. Bu yaptığıma benim mahallemde kıyak, senin mahallende iyilik denir. Bak beni bırakmazsan gerçekten bağırırım. Yapma ya. Ne diye bağıracaksın? İmdat! Beni kaçırma var imdat! Delirmişsin sen. Bir arabaya. yap. beni. El ele verir, Hepiniz delirtiniz beni. Bin dedim. Önce sakinleşip benimle konuşacaksın. Ondan sonra. Benim konuşacak hiçbir şeyim yok. <laughs> Seni duymuyorum. Ne oluyor burada ya? Ne bu sesler? Sinan abi bir kız kaçırdı. Oğlum saçma sapan konuşma. Sinan abinin yapar mı hiç öyle bir şey? Vallahi bak usta gözlerimle gördüm. Yürü hadi geç, hadi geç. Allah. Geç bakayım, geç.